Noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerini daha önce biz öğrenmiştik. Sadece öğrenmediklerimiz arasında ünlem işareti var. Bugün onu öğreneceğiz çocuklar. Aslında ünlem işaretini de ben yine derslerde ara ara size ifade etmiştim ama bugün onunla ilgili bol bol örnek çözeceğiz. Noktalama işaretlerini biz yazılarımızın ya da okuduğumuz yazıların daha anlaşılır olması için kullandığımız işaretlerdir. Bunlardan birincisi nokta. Nokta cümlelerin sonunda kullanılır çocuklar. Yani tamamlanmış bir cümle varsa o cümlenin sonuna nokta koyarız. Örneğimize bakalım. Ahmet top oynuyor. Bu bir cümle ve cümlemiz bitmiş. Bittiğine göre ben bu cümlenin sonuna nokta koyuyorum. Ali okula geldi. Cümlem bitti. O zaman cümlenin sonuna nokta koyuyorum. Geldim. Bu da bir cümledir. Cümlenin sonuna nokta konulur. Cümlenin sonuna nokta koyduktan sonra çocuklar mutlaka o noktadan sonra her zaman büyük harfle başlanır. Bunu unutmayın. Noktayı bir de sıra bildiren sayılarda kullanırız biz. Sıra bildiren sayılarımız mesela birinci, ben birinci oldum. Beşinci, ben beşinci oldum. Ali yemek sırasında üçüncüydü dediğim zaman burada rakamlarla ifade edecek olursak sayıyı rakamla yazıyoruz, yanına nokta koyuyoruz. Böylece sıra bildiren sayıları şeklinde ifade etmiş oluruz. Hemen örneğimize bakalım. Yarışı ikinci sırada bitirdim. 2 yazdık, sonuna nokta koyduk sıra bildirdiği için ve cümlemiz bittikten sonra da yine ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Noktadan sonra demiştik büyük harfle başlanır ama sıra bildiren sayılardaki noktadan sonra büyük harfle başlanmaz. Yarışı ikinci sırada bitirdi. Cümlenin sonuna yine nokta koyuyoruz. Bundan sonra başka bir cümle yazarsam yine büyük harfle başlamam gerekiyor. İkinci de soru noktalama işaretimiz ise soru işareti. Soru işareti adı üzerinde çocuklar soru soran cümlelerin sonunda kullanılır. Biz bunlara soru cümleleri diyoruz. Ahmet ne oynuyor? Soru sordu bana. Soru sormama yarayan kelime burada ne? Mutlaka bundan sonra soru işareti koymam gerekiyor. Bugün bize gelecek misin? Yine soru sordu. Bunun da yine sonuna soru işareti konulur. Eve geldi mi diye ben buraya bir cümle yazmak istiyorum. Eve geldi.
Mi? Şunu da bir tekrar etmiş olalım çocuklar. Bu da soru soran bir cümle. Yani soru cümlesi. Buradaki benim soru sormama yarayan kelime yok aslında. Normalde bizim hatırlayın soru kelimelerimiz vardı. Ne, kim, neden, ne zaman, niçin, nasıl. Bunlar bizim soru sormamızı sağlayan kelimelerdir. Ama bu cümleye baktığım zaman burada o kelimelerden bir tanesi yok. Ama soru sormamı sağlayan mi eki var. Bu mi eki kendinden önce gelen kelimeden mutlaka ayrı yazılır. Eve geldi mi? Çünkü soru sormamı sağlıyor. Soru cümlesi haline getirmiş bu cümleyi. Onun için kendinden önceki kelimeden mutlaka ayrı yazılır ve cümlenin sonuna soru işareti konulur. Bugün bize gelecek misin? Mesela bunu da yazalım. Gelecek misin? Hemen sadece yüklemini yazayım. Gelecek misin? Burada da yine aynı şekilde bana soru sormamı sağlayan ek buradaki misin. Onu da kendinden önceki kelimeden ayrı yazdım. Bu da bir soru cümlesi olduğu için sonuna soru işareti koydum. Ünlem işareti çocuklar, ünlem işareti korku, heyecan, sevinç gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konulur. Çok heyecanlandık, heyecanlı anlatıyoruz. Bunu yazıya döktüğümüzde o cümlelerin sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Ünlem işaretinde dikkat etmemiz gereken bir kural var. Ben bunu size anlatacağım şimdi. Onda da bu kural sürekli karşımıza çıkacak. Bu kuralı şimdiden çok iyi öğrenirsek çocuklar hiçbir problem yaşamadan çok rahat bir şekilde ünlem işaretini doğru yerde kullanmış olacaksınız. Bizim mesela korku, heyecan, sevinç gibi bildiren ünlem kelimelerimiz neler? Hey seslenme sözü mesela. Eyvah buradaki kullanılan, dikkat gibi sözcükler genelde bizim bu tarz işte korkumuzu, heyecanımızı, sevincimizi ifade ettiğimiz sözcüklerdir. Bu sözcükler varsa zaten mutlaka ünlem işareti geliyor o cümleye. Şimdi bakalım örneğe. Eyvah, cam kırıldı. Bakın burada benim korku, heyecan bildiren kelimem hangisi? Eyvah. Eyvah'tan sonra cam kırıldı cümleye devam ediyorum. Cümlenin sonuna ünlem işareti koyuyorum. Ama şuna dikkat edelim çocuklar. Bazen bize mesela şu şekilde şuraya parantez koyacak, buraya da parantez koyacak. Hangisine hangi noktalama işareti gelecek diye soracak. Şu kurala mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor.
Mesela eyvahtan sonra küçük harfle başlamış. Küçük harfle başlamışsa eğer eyvahtan sonra ben virgül koyarım buraya. Cümlenin sonuna ünlem işareti koyarım. Ama eyvahtan sonra büyük harfle başlıyorsa eyvahtan sonra ünlem işaretini yerleştiriyorum. Daha sonra cümlenin sonuna nokta koyuyorum. Lütfen bunu unutmayın. Bu kullanımın ikisi de doğrudur. Sorularda da en fazla ünlem işaretiyle gelecek soru kalıpları da bunlardandır. O zaman şuna dikkat edelim. Biz mutlaka nokta, soru işareti, ünlem işareti, iki nokta, yani mutlaka altında ya da işte içerisinde nokta olan bu şeylerde noktalama işaretlerinden sonra mutlaka biz büyük harfle başlıyoruz. Bunu unutmayalım. Bunlardan sonra büyük harfle başlıyorsak eğer o zaman şuraya hemen bakmamız gerekiyor. Eyvah kelimesinden sonra küçük harfle başlıyorsa eyvahtan sonra virgül gelecek. Cümlenin sonuna ünlem işareti yerleştireceğim. Ama buradaki ünlem bildiren kelimeden sonra cümleye büyük harfle başlıyorsa buraya ünlem işareti koyuyorum. Daha sonra cümlenin sonuna da nokta koyuyorum. Buna lütfen dikkat edelim. Tekrar söylüyorum. İkisinin kullanımı da doğrudur. Ama burada ünlem işareti koyup küçük harfle başlarsak o zaman yanlış olur. Mutlaka ünlem işareti, soru işareti ve noktadan sonra daima cümleye büyük harfle başlanır. Bunu unutmuyoruz. Örneklere bakalım şimdi. Aşağıdaki cümlelerde kutucuklara gelmesi gereken noktalama işaretlerini koyunuz demiş. Evet, bir bakalım. Eyvah, kitabımı evde unutmuşum. Bakalım eyvahtan sonra buraya bir noktalama işareti gelecek. Hemen bakıyoruz, büyük harfle başlamış. O zaman eyvah bizim biraz heyecan, korku, sevinç bildiren kelimelerimiz arasındaydı. Buraya ne gelecek? Ünlem işareti. Devam ediyorum. Kitabımı evde unutmuşum. Buraya da nokta gelecek. Cümlem bitti çünkü normal bir şekilde sonuna nokta koyuyorum. Buse benimle parka geldi. Bu bir cümle. Burada korku, heyecan, sevinç gibi bir durum var mı? Hayır. Soru soran bir cümle mi? Hayır. O zaman bu normal tamamlanmış bir cümle. Cümlenin sonuna nokta konulur. Bu bayram nereye gideceksiniz? Burada bakıyorum, bir soru soruyor. Soru sormasını sağlayan kelime ise nereye?
Bu bayram nereye gideceksiniz? Babaannemlere gideceğiz. Bakın soru cümlelerinin karşılığında mutlaka bir cevap verme ihtiyacı hissederiz biz. Burada da yine bana soru soruyor. O zaman bu soru bir soru cümlesidir. Sonuna soru işareti yerleştiriyorum. Annem bize pasta almış. Burada da korku heyecan yok. Soru sormuyor. O zaman bu normal bir cümle. Sonuna nokta yerleştirdim. Dikkat! Kapılar kapanacak. Bakın dikkatten sonra küçük harfle başlamış. Buraya virgül koymuş. Cümlenin sonuna buradaki ünlem kelimesi olduğu için sonuna ünlem işareti yerleştirdim. Okula birlikte geldik. Bu bir cümle normal bir cümleye tamamlanmış. O zaman cümlenin sonuna nokta. Bunu nasıl yaptın? Buradaki nasıl bir cümle? Nasıl sorusu soru cümlesi olduğu için cümlenin sonuna soru işareti yerleştirdim. Hemen arkasında örnekler var. Burayı da yapalım birlikte, daha iyi anlamış olacağız çocuklar. Yarışmayı kim kazandı? Bu cümledeki bakın kim soru sormamı sağlıyor. O zaman bu bir soru cümlesidir. Sonuna soru işareti konulur. Annem evde mi? Bakın mi soru eki bana benim soru sormamı sağlıyor. O yüzden bu cümlenin sonuna da soru işareti konulur. Maske yapacak mıyız? Yine bir soru soruyor. Hayır, yapmayacağız. Evet, yapacağız gibi. Buradaki soru sormamı sağlayan ek mıyız? Bakın kendinden önceki kelimeden ayrı yazılmış. Burada da yine aynı şekilde evde mi kendinden önceki kelimeden ayrı yazılıyor. Soru sormamı sağlayan bu ekler. Bu da soru sormamız, soru cümlesi olduğu için soru işareti konulur. Of, cüzdanımı kaybettim. Bakın burada bir üzüntü var. Buradaki of'tan sonra virgül koymuş, küçük harfle başlıyor. O zaman cümlenin sonuna ünlem işareti gelmeli. Elif ödevini yaptı mı? Burada yine soru soran bir ek var. Soru cümlesidir. Sonuna soru işareti gelir. Eyvah, ödevimi yapmadım. Eyvah ünlem kelimesiydi, hatırlayalım. Bundan sonra küçük harfle başladığı için eyvahtan sonra virgül koyuyoruz mutlaka. Cümlenin sonuna da ünlem işareti yerleştiriyoruz. Bize ne zaman geleceksin? Buradaki soru kelimemiz ne zaman? Size akşam geleceğim. Bakın cevap verebiliyorum. Ne zaman soru kelimesi? Bu bir soru cümlesidir. O zaman cümlenin sonuna soru işareti konulur. Babam bizi pikniğe götürecek.
Burada sevinç, korku, heyecan yok. Normal bir cümle. Cümle tamamlanmış, eksik de değil. Soru da sormuyor. O zaman bunun sonuna nokta konulur. Yaşasın! Yarışmayı kazandık. Yaşasın da bir ünlem ifadesidir çocuklar. Bunun da sonuna ünlem işareti yerleştiriyoruz. Kitabımı sizde unuttum. Normal bir cümle, sonuna nokta gelecek. Defterin okulda mı kalmış? Buradaki soru sormamı sağlayan kelime ise mı ekidir. Kendinden önce gelen kelimeden mutlaka ayrı yazılır. Soru cümlesi olduğu için bunun cümlenin sonuna da soru işareti konulur. Şimdilik bu kadar çocuklar. Bunların dışında kesme işareti, kısa çizgi gibi noktalama işaretlerini de sizlerle birlikte öğrenmiştik. Kesme işaretini biliyorsunuz özel isimlerden sonra koyuyorduk, getiriyorduk. Kısa çizgiyi ise kelimeleri hecelerine ayırırken aralarda kullanıyoruz. Ya da satır sonunda sığmayan kelimelerde bakın kelimeyi hecesine uygun bölerek ayırıyoruz. Burada da kısa çizgi kullanıyoruz. Bunları da şöyle bir hatırlamış olalım. İyi çalışmalar. Tekrar görüşmek üzere.